Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugünkü konuğum BMW 320 LCI. Makyajlı kasasıyla karşımıza bulunan aracın detaylı incelemesini yapacağız. Araç şahsi aracım. Böylelikle uzun kullanım sonucu oluşan tecrübelerimi, deneyimlerimi sizlerle paylaşacağım. Ancak lütfen videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, aynı zamanda fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi lütfen unutmayalım. Gelin şimdi incelemesine geçelim. Şimdi karşımdaki araç Skyscraper rengine sahip. Bu renk metalik bir gri. Bu rengin biraz daha sportif olanı, mat olarak gözüken opak rengi Brooklyn gri. O rengi de çok beğeniyorum ama ben metalik olduğu için, biraz daha ağırbaşlı olduğu için Skyscraper tercih etmiştim zamanında. Burada LED farlarımız var. Ancak buradaki maviliklerden dolayı insanlar bunu lazer far zannediyor ama bu araçlarda lazer far opsiyon olarak satılıyor. Ancak birçok M Sport araçlarda lazer far gelmedi. Yani bunlar aslında lazer far değil. İlanlarda lazer far olarak geçiyor ama hiçbir araçta lazer far bulunmuyor. 4 kasalarda Edition M Sport paketlerde lazer far geliyor. Ancak normal M Sport'larda lazer far gelmiyor. Bu konuda bilginiz olsun. Jantlara gelirsek jantlar 18 inç ebatında standart bir jantımız var burada. Herhangi bir opsiyon almadık. Burada standart düz M paketlerde bulunan jantımız bizi karşılıyor. Yan tarafta M Sport paketi olduğu için M logomuz mevcut. Şimdi arka tarafa doğru geçelim. Makyajda herhangi bir yanda bir değişiklik olmadı. Aracın önünde bir agresiflik sağlandı. Arka tarafa geldiğimizde ise burada makyajdaki değişiklikler bizi karşılıyor. Yine çift çıkışlı gerçek egzoz çıkışlarımız mevcut. Arka tarafta yine arka park sensörlerimiz mevcut. Şimdi bu araçlarda geri görüş kamerası hala plakaların üstünde. Yani bunu Mercedes gibi şu logonun içine alsalar çok güzel olacak. Bu araç kirleniyor. Kirlendiği zaman da özellikle yağışlı havalarda görüntüyü bayağı etkiliyor. BMW'nin tek eleştireceğim konularda, yani bu kamera konusunda eleştirebileceğim tek konu bu kameranın burada bulunması. Yani bunu logonun içine koysak şahane olacak BMW ama hala yapmıyorsun. Tüm M Sport paketlerde elektrikli bagaj standart. Burada ayakla açma ya da elle açtığınızda elektrikli olarak bagajımız açılıyor. Üst tarafta da elektrikli olarak bagajı kapatabiliyorsunuz. Bagaj 480 litre. Benim için gayet yeterli. Yani bir 3 kişilik aile için, 4 kişilik aile için bu araç gayet yeterli. 480 litre bagaj hacmimiz var demiştik. Sol tarafta trafik yardım setini koyabileceğimiz bir filemiz mevcut. Onun haricinde herhangi bir eşya saklama bölmesi yok. Burada stepnemiz mevcut değil. Biliyorsunuz bu araçlar run flat lastiklerle geliyor. Onun için stepne bu araçlarda bulunmuyor. Elektrik olarak da bagajımızı burada kapatabiliriz. Bir detayı unuttum. Burada BMW maalesef bagajın üstünde kaplama kullanmamış. Yani burada sacı görmek <laughs> biraz can sıkıyor. Aracın altına eğilmeden göremiyorsunuz ama burada bir kaplama olsaydı daha iyi olabilirdi. Ama maalesef kaplamamız burada mevcut değil. Yine buradan arka koltukları da yatırabiliyorsunuz. Elektrikli olarak da bagajımızı buradan kapatabiliyorsunuz. Yani bu bagaj hacmi benim için gayet yeterli. Şimdi arka tarafa geçelim. Şimdi arka yaşam alanına geçtiğimizde burada 3 kişilik yolculuklar için maalesef biraz zor bir alan bizi karşılıyor. Ama 2 kişi, 2 yetişkin arka tarafta gayet rahat bir yolculuk yapabiliyor. Burada taba renk opsiyonlu bir koltuğumuz mevcut. Siyah, taba ve kırmızı seçenekleri vardı benim aldığım dönemde. Şu an birçok M3 koltuklu araçlar alınabiliyor.
Kırmızı koltuğu da gerçekten çok güzel. Ben siyah koltuğu sevmiyorum. Siyah kumaş nubuk karışımlı geliyor. Siyah koltuğu bu araca yakıştıramıyorum. Premium görüntüsünü kaybediyor bence. Ama tabii zevkler ve renkler tartışılmaz. Ben taba seçtim. Biraz daha oturaklı, biraz daha şık, biraz daha ferah tutuyor aracı. Burada benim araçta Harman Kardon standart geliyor. Yine M Sport'ların tamamında Harman Kardon ses sistemi standart olarak geliyor. 2025 yılında bazı araçlarda bu Harman Kardon opsiyonunu kaldırmışlar. Ona pek bir anlam veremedim açıkçası. Ortada bir kol dayamamız mevcut. Yani bu aracın makyajsız kasalarında 2019 ve 21 arasında o kol dayama ve yatırılabilir koltuk opsiyonu kaldırılmıştı. Böyle saçma sapan bir opsiyon getirmişlerdi. Neyse ki 2023 ve üstünde öyle bir sıkıntı yok. Hatta 2022 üstünde öyle bir sıkıntımız yok. Şaft tüneli bayağı yüksek. Orta tarafta oturmak biraz imkansız gibi bir şey. Şaft tünelinin üstünde burada iki tane Type-C çıkışımız var. Yine havalandırmaları bağımsız olarak buradan yapabiliyoruz. Koltukların iki tarafında da sağlı ve sollu iki adet de Isofix bağlantımız var. Yani çocuklu aileler için, yani iki çocuğu olan aileler için arka tarafta herhangi bir bağlantı konusunda sıkıntı yaşamazsınız. Burada kapı malzemelerinin kalitesini ben beğeniyorum. Kapı üstü ve kapı kol dayama yerlerini beğeniyorum. Ancak burada eşya koyma yerleri maalesef herhangi bir kaplama yok. Sert plastik. Buraya sert bir şey koyduğunuzda maalesef bir trim sesi alıyorsunuz. Yani şuranın içine bir kaplama koysalardı daha güzel olurdu. En kötü ön tarafı koysalardı daha güzel olurdu. Ama YouTube'da takip ettiğiniz bazı kanallar vardır sizin de. Onlar gayet güzel kaplamalar yaptı ama bunu bizim yapmamıza gerek yok. BMW kendisi yapabilirdi aslında. Şimdi biraz da ön tarafa bakalım. Benim boyum 1.82. Arka tarafa geçtiğimizde ön taraf bana göre ayarlı olduğunda burada yaklaşık bir 3 karışlık mesafe kalıyor. Ben biraz daha rahat kullandığım için aracı burada mesafe daralıyor. Ancak normal kişi kullandığında burada yaklaşık bir karışlık mesafe kalıyor. O konuda bir sakıncanız olmasın. Gayet rahat edebilirsiniz. Şimdi baş mesafesine geçelim. Burada yaklaşık bir 4 karışlık bir mesafe var. Hatta 5 karış yakın bir mesafe var. Yani benim boyumda buradaki 1.85'e kadar İnsanlar burada rahat rahat yolculuk yapabilir. Ama 1.90'dan sonra biraz sıkıntı çıkabilir. Gerçi orada bir çıkmayacak bir sedan araç düşünmüyorum. Bu sınıfta A4 arka oturma mesafesinde bence 3 serisinden bir tık daha genişlik sağlıyor. Ama C serisinde emin değilim. Çünkü C serisinin o tasarımdan dolayı ben kafam rahat edemedi C serisinde. Ancak oturma pozisyonu bu araçta neredeyse aynı. Orada koltuğun arkasındaki tasarım C serisinde biraz daha diz mesafesini açabiliyor. Ancak ben 3 serisinin arka tarafında rahat edebiliyorum gayet. Yetişkin bu araçta uzun yolculuklara çıkabilirsiniz. Şimdi ön tarafa geçelim. Şimdi ön tarafa geçtiğimizde bizi burada gayet güzel bir premium hava karşılıyor. Burada yine eleştirebileceğim noktalardan biriyle başlayayım öncelikle. Burada kapı işlerindeki kaplama maalesef ön tarafta da herhangi bir kaplamamız mevcut değil. Yani buraya şöyle bir hafif halık gibi bir kaplama yapsalar daha güzel olacaktı ama yani burada trim sesi alıyorum. Sert malzeme koyduğumda burada bir trim sesi oluşuyor. Burada elektrik bagajımızı açabiliyoruz. Yine Harman Kardon aracımızda bulunduğu için onun da logosunu buraya koymuşlar. Sol tarafta hafızamız var. Yani burada yolcu tarafında hafıza bulunmuyor ama şoför tarafında iki kademeli bir hafızamız var. Yine cam ayarlarını yapabildiğimiz tuşlarımız burada bulunuyor. Direksiyon hemen sol tarafında burada Far ayarlarını yapabildiğimiz kumanda paneli var. Şimdi buranın çok eleştirilen ama benim tarafımdan çok sevilen, bazı kişiler tarafından da hala alışılamayan bir kokpitimiz var. O kokpitteki ekrana şimdi detaylarına geçeceğiz. Şimdi ekran detaylarına geçmeden önce şuradaki saklama alanlarından da bahsedelim. Burada bir kol dayamamızın altında çok da geniş olmayan bir saklama alanı mevcut. Ama benim için gayet yeterli. Burada bir adet de Type-C'miz var. Bu konuyu seviyorum çünkü burada kablosuz şarjda telefon çok ısınıyor. Ben daha ısınmayan bir model görmedim. Burada Type-C üzerinden telefonu şarj edip zaten CarPlay'de bağlı olduğu için telefona dokunmadan yolculuk edebiliyorsunuz. Eleştiri yapabileceğim bir yerde buradaki vites topuzumuzu niye kaldırdınız abi? Yani bu nedir? Yani Volkswagen Golf'lerden gelen bir tasarım var. Yani berbat bir tasarım. Şunu niye kaldırırsınız? Yani o BMW'nin tüm sportifliğini, o tüm güzelliğini almış götürmüş. Ben hala arıyorum. Keşke o vites kolu burada olsaydı. Ama maalesef yok. Yani şu nedir abi? Yeni bazı modellerde, makyajlarda opsiyon olarak şuraya kristal alabiliyorsunuz. Aynı tarafta şu tarafı da ID8'i işlettiğimiz yerde. Ama şu olay olmadı. Yani BMW ruhuna şu olay çok aykırı. Keşke geri gelse ama bu elektrikleşme döneminden dolayı maalesef geleceğini hiç zannetmiyorum. Ön tarafta böyle. Burada kablosuz şarj bölgemiz mevcut. Yani bunu ben bazen mecburen kullanıyorum ama gerçekten telefonu çok ısıtıyor. Yani ben daha ısıtmayan model <laughs> görmedim. Aşırı ısıtıyor. Burada da bir tane tip A girişi, USB-A girişimiz mevcut. Kullanmıyorum. Belki USB-A kablosu olanlar kullanabilir ama ben kullanmıyorum. 2 adet de bardak mevcut. 12 volt soketimiz de burada. Şimdi bir de torpido tarafına bakalım. Şimdi burada torpidoyu açtığımızda burada ruhsat ve evraklarımı karşılayan bir bölüm var. Yani buranın torpidosu küçük. Yani dar geliyor bana. Kitapçık falan koyduğumuzda, bir defter falan koyduğumuzda maalesef burası taşıyor. Bu torpidosu biraz daha geniş olabilirdi ama gayet yeterli bir torpidosu var. Burada yolcu tarafında elektrik koltuğumuz mevcut. Bel desteği ve elektrik koltuk. Şoför tarafında hafızalı elektrik koltuklar var ama yolcu tarafında herhangi bir hafıza yok. Burada sadece elektrik koltuğumuz mevcut. Orta ekrana geldiğimizde buradaki iDrive kontrol tuşundan aynı zamanda dokunmatik olarak da aracın tüm ayarlarına buradan erişebiliyorsunuz. Tüm ayarlara, widgetleri de ekleyebiliyorsunuz. Tüm ayarları buradan gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu araçta adaptif M süspansiyon maalesef bulunmuyor. 2022 yılında standart olarak geliyordu. Aldığımız dönemde de maalesef adaptif M süspansiyonlu araç yoktu. Ondan standart süspansiyon olarak aldık. Burada Android ekran gibi bir ekranımız var ama işletim sistemi yağ gibi akıyor. Yani herhangi bir kasma, donma şey olarak yaşamıyorsunuz. Apple CarPlay'de buradan istediğiniz gibi girebiliyorsunuz. Klima tuşumuz da maalesef bu kasalarda klima kontrolünü dokunmatiğe çevirirler. Ancak diğer araçlarda yaşanan sorun yaşanmıyor. Hangi menüde olursanız olun buradaki klima menüsü tuşundan klima ayarlarına girebiliyorsunuz. Basit bir kullanımı var. Burada klima kontrollerini fiziksel olarak koymalarını tercih ederdim. Ancak bu dönemlerde çoğu marka gibi bu araçta dokunmatik bir klima düzenine geçtiler. Keşke burada fiziksel tuşumuz olsaydı. Bir sürüşe geçebiliriz. Hem böylelikle performansının konforunu hem de 30.000 kilometre boyunca yaşadığım, edindiğim tecrübeleri sizlerle paylaşmış olurum. Evet, şimdi yola çıktık. Hem bir şehir içi sürüşü yapacağız. Hem bir otobana çıkacağız, gazlayacağız. Hem de size 30.000 kilometre boyunca edindiğim tecrübeleri, deneyimlerimi paylaşmış olacağım. Benim gibi kullanıcıların bu araçları incelemeleri çok daha değerli bence. Hani aracı 2 gün kullanıp da test etmek değil de Yaklaşık bir yıldır aracı kullandıktan sonra değerlendirmek çok daha değerli. Böylelikle aracın varsa kronik sorunları, yaşadığınız tecrübeleri, yaşadığınız sorunları rahat rahat paylaşabiliyorsunuz. Ben 30.000 kilometre boyunca kullandığım tüm deneyimlerimi sizinle paylaşmış olacağım. Şimdi arkadaşlar, aracımız 4 silindirli 1.6 litre 170 beygir güç, 250 Nm tork sunan B48 B16 motor koduyla Türkiye'ye geliyor. Bu motoru Türkiye'de bazı firmalar, hatta isim vereyim RSA, çok başarılılar bu konuda. 280 beygir yaptıktan sonra 110-120 bin kilometre kullanan arkadaşlarım var ve hiçbir sorun yaşamadılar. Ben ne yaptım derseniz, ben herhangi bir yazılım yapmadım. Öyle bir güce de çok ihtiyacım yok. 170 beygir güç benim için gayet yeterli. Öyle bir afaki bir güce ihtiyacım olmadığı için yaptırmadım herhangi bir yazılım. Ama ilerleyen dönemlerde düşünüyorum. Biraz daha bekledikten sonra yaz sonlarına doğru da yazın ortasına doğru bir yazılım düşünüyorum açıkçası. Çünkü 280 beygirle bu araç çok keyifli oluyor ki bu haliyle bile gayet iyi. Ve aracın donanım özelliklerine gelirsek, bu aracın benim tercih etme sebeplerimden biri çok yüksek donanımlarla gelmesi. Yani aynı dönemler Mercedes'in C kasası da makyajlandı, yenilendi. Kasa değiştirdi hatta. Şimdi bu C serilerinde 1.5 litre 204 beygir güç sunan bir motor var. Gayet başarılı motor, hatta 4 çekerle geliyor. Ancak 3 serisi 1.6 litre 170 beygir güç sunan bir motorla geliyor. Arkadan itişli. Sebeplerden biri arkadan itişli sebebi. Yani daha çok keyif alabileceğim için ben 3 serisi seçtim. Aynı zamanda donanım olarak da 3 serileri Türkiye Borusan sayesinde çok yüksek donanımlarla geldi. Nedir bu donanımlar? Kör nokta standart olarak geldi bu araçlarda. Harman Kardon standart. Hani kablosuz şarjları falan anlatmıyorum size ama head-up display standart olarak geldi. Birçok donanımı standart olarak sundular. Harman Kardon standart. Mercedes'e bakıyoruz. Mercedes herhangi bir özel bir ses sistemi gelmedi. Standart opsiyonda. Aracı doldurursanız çok saçma rakamlar çıkıyor. Bu sefer o rakamlara 5 kas alabiliyorsun neredeyse. Saçma sapan bir opsiyon listesi vardı Mercedes'te. Şu an nedir durumlar bilmiyorum ama yani o dönem, benim tercih ettiğim dönem herhangi bir ses sistemi yoktu. Kör nokta sistemi yoktu. Anahtarsız giriş çıkış dahi opsiyon olarak satılıyordu. Yani birçok araçta anahtarsız giriş çıkış yoktu. Üçüncü bölge havalandırma yok C serilerinde. Bazı araçlarda arka koltuk ısıtma geldi ama opsiyon olarak sunuluyordu. Herhangi bir arkada üçüncü bölge klima dahi yoktu. Geçtim Type-C çıkışına, üçüncü bölge klima yoktu araçta. Yani böyle garip garip bir donanımlarla getirdi. Adaptif hız sabitleyici yoktu araçta. Yani birçok araçta bulunan normal hız sabitleyici vardı. Bu araçta adaptif hız sabitleyici standart olarak geliyor. Buna çoğu kişi radar diyor ama aslında radar değil. Adaptif hız sabitleyici var. Şerit takip var. Ki kullanmama rağmen var. Donanım olarak sunuluyor. Donanım haricinde şanzımanı. Şimdi şanzıman 8 ileri ZF şanzımanla geliyor bu araçlar. Ve kemik gibi bir şanzıman. Yani gerçekten hem tepkisel hem de sorunsuzluk açısından çok başarılı bir şanzıman. Mercedes 9 G-Tronic de getiriyor. O da çok başarılı bir şanzıman. Ancak onda vites geçişlerinde gecikmeleri ben şahit oldum. C serisi kullanmadım ama E serisindeki 9 G-Tronic'i kullandım. Onda Bir tık gecikmeler vardı. O beni açıkçası rahatsız etmişti. Konfor olarak F30 serileri gerçekten çok sportifti ama konfor olarak çok kötüydü. Gerçekten berbat bir konforu vardı aracın. Ancak G20'den sonra ki üretilen BMW'lerde G20, G22 4 serilerinde, G35 serilerinde konfor gerçekten bir Mercedes'in üstüne çıkmış. Aynı şekilde konfor yükselmesine rağmen sürüş keyfi azalmamış. Yani yol tutuşunuz, keyfiniz, sürüş zevki kesinlikle azalmamış. Bunu nasıl başarmışlar bilmiyorum. Ama süspansiyonu, yol yalıtımı, yol sesi çok başarılı. Ön taraflarda, ön iki camda çift cam bulunuyor. Yol sesini, yol gürültüsünü bayağı bir azaltıyor bu araçta. <laughs> Keyif ya. Seviyorum bu aracı. Bir Mercedes kadar içi çok heyecanlandırmıyor bazı insanları. Mesela nasıl? Şimdi bu Mercedes'lerde, havalandırmalarda, kapı kollarında, eşiklerde her yerde bir aydınlatma var. Gerçekten ambiyans aydınlatma konusunda Mercedes şov yapıyor. Her yerde bir aydınlatma var ve bunu istediğiniz renkte seçebiliyorsunuz. BMW'de bu konuda biraz geride kalmış. Kapılarda şu havalandırma ızgaranın altlarında bir aydınlatma grubumuz var. Onun haricinde çok bir ambiyans aydınlatma maalesef bu araçta bulunmuyor. Çok az. Sade bir tasarım kullanılmış burada. Ancak ekran konusunda, işletim sistemi konusunda BMW Mercedes'ten daha kaliteli. Şöyle bu ekran OLED ekran gibi. Gerçekten çok güzel bir çözünürlüğü var ve boydan boya kaplayan bir ekran. Şoföre yönelik. Böylelikle siz yoldayken herhangi bir dikkatiniz dağılmıyor. C serilerinde ise ortada Tesla'vari bir ekranımız mevcut. Yani kocaman bir ekran ancak ortada yine o şoföre dönük ama orada şunun verdiği kullanışlı maalesef ben C serisinde bulamadım. Ayrıyeten bu araçın trim sesi yok. Abi bu aracın trim sesi yok. Yani ben daha trim sesinden şikayet edemedim. Eden bir arkadaşım vardı. O da sunroof'tan bir titreşim geliyordu. Bazı üretimlerde bu kronik sunroof'ta bir küçük yarım günlük bir işlemle o sorunu da çözüyorlar. Ama C serilerinde dokunduğunuz her yer gacır gucur. Yani C serisinin her yeri gacır gucur. Yani tamam çok büyük katman kullanmışlar. 9 katman, 8 katman var araçta ama bu Mercedes'e yakışmayacak bir sorun. Çünkü yani havalandırma ızgaları dokunduğunuz tüm kaplamalar çatır çatır oynuyor. Ayrıca aracın ön lipinde bulunan sürtme yeri, aracın ön tamponunda yere çok yakın olduğu için sürtme sorunları var. Bu araçta herhangi bir trim sesi, herhangi bir malzeme kalitesizliği göremiyorum. Yani dokunuyorum her yere. Herhangi bir gacır gucur eden bir yer yok. Yani önümde bulunan GLC'de de aynı sorunlar var. Yani Mercedes makyajlanmadan maalesef büyük sorunlarla karşı karşıya kaldı. Umarım makyajla bu sorunlar çözülür. Harman Kardon ses sistemi mükemmel. Gerçekten çok güzel bir deneyim sunuyor size. Şu an açamıyorum. Teliften dolayı herhangi bir müzik açamıyorum. Ama pişman olmazsınız. Yeni nesil 3 serisi almayı düşünüyorsanız kesinlikle listeye bakın. Bazı araçlarda Harman Kardon'u kaldırdılar. Ona dikkat edin. Harman Kardon kesinlikle olması lazım. Yani aracın yol tutuşu gerçekten çok başarılı ve aynı zamanda konforu da çok başarılı. Yani süspansiyonlar gerçekten bir Mercedes kalitesinin üstüne çıkmış. Çok tok, yani sönümlemesi çok iyi. Aynı zamanda çok rahat bir yolculuk sunuyor size.
Bunun haricinde konforu verirken yol tutuştan asla ödün vermemişler. Yani BMW burada G serisinde kesinlikle fark açarak yürümüş. Yani rakibi Audi var. Tabii onlar makyaj yemedi aslında. Kasa değiştirdiler. Ama o araçlarda maalesef donanım olarak çok eksik var. Ama onların da motorları çok başarılı. Özellikle 2.0 TFSI, 5 TFSI çok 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 başarılı bir motor. Çok seviyorum. Çok performanslı. Ancak maalesef hem yüzü eskidi hem de donanım olarak birçok eksiği bulunduğu için aracı da elemiş bulunmaktayım. Şimdi çok temiz olmayan bir asfalttayım. Böylelikle yol sesini de görmüş olun. Şu an susuyorum. 100'le gidiyorum. Yol sesini görün. Bodrum yolundayız. Bu arada Harman Kardon açtığınızda <laughs> yol sesini asla duymuyorsunuz. Yani o çok güzel. Uzun yolculukta, yüksek hızlarda Harman Kardon ses sistemini kullandığınızda mükemmel keyifli yolculuklar yapabiliyorsunuz. Asla yol sesini hissetmiyorsunuz bile. Bu araçta rüzgar sesi 140-150'den sonra bir miktar artmaya başlıyor. Yani belirgin olmaya başlıyor. 150-160'larda rüzgar sesinden etkilenmiyorsunuz. Adaptif hız sabitleyici deneyelim isterseniz. Mesafeyi düşürdük. Hızımızı 110 yaptık. Hatta arttıralım, 120 yapalım. Şimdi öndeki aracı takip ediyoruz. Şimdi adaptif hız sabitleyicimiz açık. 120'ye sabitledik. Mesafeyi kontrol ederek devam ediyor. Bu adaptif hız sabitleyici dur kalk opsiyonuna sahip. Yani sıkışık trafiklerde aracı hem durdurup hem de tekrar çalıştırıp devam edebiliyor. Yani sıkışık trafikler, özellikle İstanbul trafiğinde çok rahat edebilirsiniz bu araçla. Şimdi otoban hızlarında bir sürüş yapalım. Böylelikle hem yol sesini hem de rüzgar sesini bir tık anlayabilirsiniz. Mikrofondan dolayı yol sesi size biraz daha fazla gelebilir. Bu konuda aldatıcı olmasın ama aradaki farkı görmüş olursunuz. Şimdi dip gaz yapıyorum. 110, 130, 140, 150, 160, 170. Evet, gördüğünüz gibi 170'ten sonra rüzgar sesi bayağı alıyor. 180, 190, 192'den sonra hızlanması yavaşlıyor. Son hızımız 232. Ben 220'yi gördüm yurt dışında diye söyleyeyim size. Sınırsız bir otobanda. 0 yüzümüzde 8 saniye gayet ideal. Yani bunu yazılımlarla çok daha güzel seviyelere çekebiliyorsunuz. Ama ara hızlanmaları şanzıman dolayı çok iyi. Yani ZF8 burada görevini başarıyla yapıyor. Ara hızlanmalarda, dip gazlarda bir herhangi bir gecikme yok. Bunun makyajsızlarında hafif bir gecikme var gibiydi. Onu makyajla çözdüler. Özellikle 2023 ve sonrası üretimlerde geliştirme olduğunu birçok site paylaştı. Bir hızlanma testi daha yapalım. Dip gaz yapıyorum.
Şimdi her zaman viraj testi yaptığım yere gireceğiz. Bir de yol tutuşuna bakalım aracın. Yani çok güvenli hissettiriyor bu araç. Gerçekten çok güvenli hissettiriyor. Yol tutuşu konusunda çok başarılı. Şimdi evet. Çok başarılı. Yani bu virajda <laughs> ben 80'e 90'la girdiğimde aracın kendini kaybettiği araçları kullandım. Bu konuda çok başarılı. Dip gaz yapıyoruz. Evet. Vites geçişleri muazzam. Yani ZF8 ileri gerçekten çok güzel bir şanzıman. Herhangi bir kronik sorunu yok. Vites geçişleri çok başarılı. Şimdi aracın yakıt tüketimine gelelim. Bu araçla ben yaklaşık 8,5 ortalamaya dolaşıyorum. Yani 8-8,5. Daha sakin kullanımlarda 7,5'a düşürdüğüm oldu. Ancak ortalama, yani dikkat etmeden ben bu aracı aldığımda dikkat etmeden şehir içi otoban hızlarında ortalama yakıt tüketimi 8-8,5 arası dolaşıyor. Ama otoban hızlarında, yani otobana çıktığınızda yüksek süratlerde 9,5, 9, 9,5 çok rahat görüyor bu araç. Yani yakıt tüketimi bir tık fazla olabilir, herhangi bir mild hibrit desteği, herhangi bir hibrit desteği olmadığı için yakıt tüketimi biraz fazla geliyor. Şehir içinde de sakin kullanımlarda benim maksimum gördüğüm, yani bir gün boyunca inat ettim. Yani bu aracı kaça kadar düşürebilirim diye 6.7'yi gördüm. Bir daha da o 6.7'yi asla göremedim. Sakin kullanımda 7 litreyle rahat rahat dolaşabiliyorsunuz. Ancak bu aracın size yakacağı, yani dikkat etmediğiniz sürece normal kullanımlarda, normal bir Türk insanın kullanımında 8-8,5. Benim ortalamamda 8,5 litre. Daha da düşürdüğüm anlar oldu ama 8,5 ortalamam var şu an 32.000 kilometre boyunca bu aracı kullandığımda. Şimdi bu aracın güncel fiyatı 2025 modelleri bayilerde, liste fiyatına çok aldanmayın. Bayilerde nakitte pazarlık yaptığınızda 3 milyon 350 bin liraya, 3 milyon 400 bin liraya kadar indirebiliyorsunuz. Renk opsiyonundan dolayı 3.300 ile 3 milyon 400 arasında. Bu fiyat bandına A4'ün dizellerini alabilirsiniz. Şu an geliyor mu bilmiyorum, artık onlar A5 diye ülkemize geliyor. C serilerini alabiliyorsunuz 3 milyon 400, 3 milyon 500 bandında. Ancak dediğim gibi birçok dezavantajı var bu araçların, C serilerinin. Ondan dolayı benim tercihim 3 serisi oldu. Tabii zevkler ve renkler tartışılmaz. Bunun güzel bir rakibi vardı. S60. Çok güzel bir motoru vardı. Çok güzel özellikleri var aracın. Onun da performansı mükemmel. Ancak maalesef onlar da ülkemize gelmiyor. Yani şu an piyasa tamamen 3 ve C serisine kaldı. Burada bakalım kim daha başarılı olacak satışlarda. Ama ben 3 serisini gönül rahatlığıyla tercih edebileceğinizi söylüyorum. Benim tercihim 3 serisinden yana oldu. Sizin tercihlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Şimdi arkadaşlar, premium segmentte 3 serisi ve C serisi açıkçası biraz rakipsiz kaldı. S60'lar ülkemizden çıktı. A4'ler A5 olarak artık ülkemize geliyor. Onların fiyatları 2 litrelik motordan dolayı maalesef yüksek kalıyor. Bu fiyat bandında birisi 1.6 litre, biri 1.5 litre, biri 4 çeker, biri arkadan itişli.
Şimdi bu iki araç tamamen rakiplerinden sıyrılıp kafaya oynuyor. Şimdi burada tercih tamamen renkler ve zevklere kaldı. Kimisi iç ambiyans aydınlatmasından dolayı, dış görünüşünden dolayı C serisini seviyor. Biraz daha oturaklı. Kimisi 3 serisi hayranı, hırçınlığını, arkadan itişliğini, özellikle sunduğu donanımdan dolayı 3 serisi tercih ediyor. Burada açıkçası çok arada kalan insanlar var. Bana sorarsanız ya benim tercihim, tabii ki herkesin tercihi farklı. Benim tercihim 3 serisinden yana oldu. Ben memnunum. Herhangi bir sorun yaşamadım şu ana kadar. Servis kısmında da bir sorun yaşamadım. Kronik olarak da bir sorun yaşamadım. Performans da gayet yeterli. Konfor dersek konfor konusunda da çok üst seviye konfor sunuyor size. Yani bu segmentte tercih edebileceğiniz iki araçtan biri. Benim tercihim de 3 serisinden yana oldu. Umarım bu uzun değerlendirme sonucunda fikir belirtebilmişimdir size. Dediğim gibi ben uzun bir kullanım testi yapmak istedim. Bu uzun kullanım sonucunda bende oluşan fikirlerimi, yorumlarımı belirttim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hazırda birçok içeriğim var. Bu içerikler abone sayısı arttıkça açıkçası paylaşmayı düşünüyorum. Uzun bir kullanım sonucu oluşan deneyimlerimi size aktarmış bulundum. Umarım size bir fikir belirtebilmiştir. Videoyu beğenmişsinizdir. Şimdi benden bugünlük kadar. Lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, fikirlerinizi de yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Sizin destekleriniz çok önemli. Bu videoların devamı için, içeriklerin devamı için desteklerinizi bekliyorum. Şimdi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.